İstanbul'da ikinci yeni doğan skandalı iddiasına Sağlık Bakanlığı soruşturma başlattı. İddiaya göre Sancaktepe'deki özel bir hastanede muayeneye gelen hamilelere gizlice ilaç verilerek erken doğum yaptırıldı. Onlarca mağdurun bulunduğu öne sürülürken şikayetlerin odağındaki doktorun görev yaptığı 10 yıllık süreç inceleniyor. Borsa İstanbul'daki bazı işletmelerde manipülasyon yapıldığı iddiasıyla soruşturma başlatılmıştı. Gözaltına alınan 19 şüpheliden 13'ü tutuklandı. 6'sı ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Taşlar hayatımızda nasıl bir yer tutuyor? Evimizde hangi odada hangi taşı bulundurmalıyız? Nazara karşı hangi taş korur? Burçlar özelinde hangi taşları üstümüzde barındırmalıyız? Taşların mucizeleri ve faydalarından bahsedeceğiz şimdi. Taş ve biyoenerji uzmanı Belgin Dal konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız? Yine böyle cıvıl cıvıl, enerjik, taş dolu, bilezik dolu bir Belgin Dal bizimle beraber.
Evet. Evet, merhabalar, merhabalar. Sapanca'dan selamlar getirdim <laughs> sizlere taşlarımla birlikte.
Şimdi hemen şöyle başlayalım. Hangi odada hangi taşı bulundurursak enerjimiz, mutluluğumuz, sağlığımız artar?
Şimdi şöyle göstereceğim. Şu şekilde bir jeneratör var. Çünkü gün içerisinde yoruluyorsunuz ve eve hangi zihinle geliyorsunuz? Karma karışık, öfke mi var, mutlu mu, mutsuzluk mu? 7 çakra var. Hani milyonlarca sinir ucu ama 7 tanesi çok önemli. Çakra diyoruz. 7 çakrayı dengeleyen bir jeneratörümüz var. Ortası piramit. Piramiti biliyoruz zaten. Elmayı koyun çürümez. Piramidin dışına.
Efendim. Evet, bu şöyle bir jeneratör.
Aynen öyle. Jeneratör diyorum ben, evet.
Peki başka?
Yatak odasına aşk taşı.
Bu ne? Aşk taşı.
Ve bugün 21 Eylül tutulma var.
Evet.
Kalbimizin üzerine roza kuarsı alıp bugüne kadar beni üzen, beni kıran tüm insanları ve tüm olayları, kendime olan kırgınlıklarımı iptal ediyorum diyebilirsiniz.
Roza kuarts mı?
Roza kuars, aşk ve sevgi taşıdır, kalbin taşıdır.
Roza kuarts.
Baş dönmesine de iyi gelir.
Yatak odasına roza kuarts koyduk efendim.
Evet.
Devam edelim.
Radyasyonlu, özellikle çalışma odaları, televizyonların bulunduğu yerde kristal kuars.
Ha.
Radyasyonu çok <laughs> güzel alır ve çeker. Fakat ne yapıyoruz? Sık sık topraklıyoruz.
Ha.
Kristal kuarsı bilimde de kullanılıyor. Bütün taşlar aslında bilimsel olarak artık kabule geçti ve kullanılıyor.
Hmm.
Bundan rejiye lazım diyor bizim yönetmen.
Evet, evet, aynen. <laughs>
Gerçekten haklısınız. Neydi bu? Kristal kuarts.
Kristal kuars, evet.
Ama ara ara ne kadar zamanda bir topraklamak lazım bunu?
15 günde bir kesinlikle topraklayın. En azından 3 günde bir suya tutabilirsiniz.
Ha, suya tutacağız 3 günde bir.
Aynen öyle, aynen.
Topraklamaktan kastınız toprağı içine koyup çıkarıp yıkıyoruz.
Toprağın içine koyacağız mutlaka, mutlaka. Aynen, aynen öyle.
Peki devam ediyoruz.
Şöyle bir sitrin taşımız var. Bereket lazım. Ekonomik krizin olduğu dönemde düşünün.
Tatlı.
Eskiden Osmanlılar para kasalarında bulunduruyorlardı.
Harika.
Şu anda Avrupalılar ticaret hayatında mutlaka kasalarda sitrin taşı bulundurmakta.
Ne, parayla mı alakalıdır?
Para taşıdır, parayla alakalıdır. Bolluk ve bereket.
Şöyle sitrin taşı, burada da bir madencimiz var.
Evet.
Madencimiz <laughs> çapalıyorlar efendim toprağa sitrine ulaşmak için.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, devam edelim.
Amatist, zihni çalıştıran taştır.
Aa,
Her bir kişi bunu yatak odasına kendilerini görecek yere koyar ve uyuyamazlar. Uyutmaz.
uyutmaz mı?
Uyutmaz. İçerisinde lityum minerali vardır. Lityum minerali zihni çalıştırır, uyanık tutar. Özellikle çalışma odalarında çocukların ders yaptığı zaman masalarda amatist taşı tutulmalı.
Evet.
Lityum minerali taşıdığı için de hipertiroid hastaları kullanmamalı. Hani Oylum Hanım, aktardan hani bitki alıyoruz ya, dikkatli alıyoruz.
Evet.
Mutlaka arkadaşlar bir defa hastalığımızı bilmemiz lazım. Hangi taş mineral taşıyor, hangi minerali taşıyor bilmemiz lazım. Hipertiroid hastası lityum minerali taşıyan bir amatisten bir bileklik ya da kolye kullanırsa 50 miligram ilaç alırken 250 miligram ilaç almaya başlar. Çok önemli. Bugün değineceğiz.
Peki, şunlar ne?
Bugün bunlara değineceğiz. Bu selenit taşıdır.
Ha, selenit.
Hani gözaltı çizgileri, yüzdeki, bana hep sorarlar cildiniz nasıl parlak diye.
Ay evet, yüz. Evet.
Yatak ucumda böyle yatağımın başında bir selenit taşı vardır.
Yüzünüze de sürüyor musunuz böyle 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 yapıyorlar böyle.
Selenyum, aynen yüzüme sürüyorum. Selenyum minerali barındırır. Selenyum minerali ayrıca bağışıklık sistemini de güçlendirir. Aynen, aynen. <laughs>
Hiç umurumda değil. Makyajını bozacaksın. <laughs> Yapma diyorlar bana. Olsun. Gösterelim, en önemlisi o. Bu beyaz selenit dediniz.
Bu da bir selenittir. Astroloji haritası var bakın.
Ha, evet. Bir kere yapmıştınız bana.
Evet, evet, analiz yapmıştım.
Ne yapmıştınız? Bir şey analiz yaptınız.
Canlı yayında yine bir analiz yapmıştım.
Evet. Hadi yapalım.
Tekrar size şöyle avuca taş koyalım.
Tamam.
Vücutta mineral taşıyoruz. Magnezyum, silisyum, selenyum, demir gibi. Şimdi deri gözeneğimiz açık.
Evet.
Moleküller, taşın taşıdığı moleküller, mineraller derinin içine akıyor.
Hı hı.
Akupunktur noktaları vardır. Bundan dolayı da taşlar renk değiştirmeye başlıyor. Mesela şuraya bir bakın mor olana.
Evet.
Burası koyu iken avucunuza koyduğumuz yer bakın renk değiştiriyor.
Evet, niye?
Birazdan anlatacağım.
Aa, renk değiştiriyor bu.
<laughs> Evet, bu bilimseldir.
Şöyle yapsam mesela.
Tabii koyabilirsiniz. Daha hızlı hareket edecektir ama öbür türlü daha net görmeniz için evet açmanızı tavsiye edeceğim. Bakın buradaki sarı taş da beyazlamaya başladı. Görüyor musunuz?
Evet, evet.
Evet, evet.
Beyazlama.
Aa.
Şimdi bunların anlamları nedir? Hepsi bir mineral taşıyor ve her bir mineralin de aktif ettiği rahatsızlıklar vardır.
Hmm.
Buna göre yorum yapıyorum. Şimdi baktığım zaman şurada karnınız acıktığı zaman yemek yemeniz lazım.
Evet.
Yemediğiniz zaman çok gergin hissediyorsunuz. Ailede şeker problemi olabilir. Sitrin diyor ki lütfen dikkat edin, insülin direncinizi ölçtürmek için doktorunuzu ihmal etmeyin diyor.
Şaka mısınız?
Evet, böyle bir durumunuz var. Peki insülin direnci var ise ne yapıyoruz? Sodalit taşının suyunu içebilirsiniz. Tekrar ediyorum, doktora mutlaka gidiyoruz ve İslam Tıp Bilim Adamı vardır Mahmut Şirvani, Tuhfai Muradi ve Cevahirname adlı kitap yazmıştır. Taşlarla tedavi anlatmıştır. İbn Sina Kitabul Tıp kitabı dünyada okunuyor. Yine taşlarla tedaviyi anlatmıştır.
Bu ne diyor? Bu tamamen gitti bu.
Evet, buradaki zihin karmaşası çok fazla. Birazcık dikkat dağınıklığı, hani böyle bir unutkanlık gibi bir durum var diyor.
Çok. Aman hem nasıl? <laughs>
Çünkü taş küçülmeye başladı. Bakın iki taş da yanındakiler iri, buradaki taş küçülmeye başladı.
Evet.
Biraz B12'ye bir baktırsak mı?
Baktırsak mı?
Baktırsak mı?
Tamam, baktırsak.
Bir baktıralım olur mu? Yani <laughs> tamam, burada bunu söylüyor.
Zaten herkes de eksik. B12 sıkıntı.
Şimdi burada diyor ki yani öfkelenmeyin diyor. Öfkelendik mi diyor. Ben kaçarım.
Yıkar yıkarız.
Ben kaçarım.
<laughs> Yakar yıkarız.
<laughs> Ben kaçarım, burayı bilmiyorum.
Öfkemden korkulsun.
Yani evet.
Evet.
Amatist taşı bunu gösteriyor.
Zor öfkelenirim ama öfkelendiğimde
Aynen öyle. Fevri değilsiniz. Patladığınız zaman kötü patlayansın.
yanımda bulunmamak gerekmektedir.
Aynen öyle. Yıldız taşı parıl parıl parlamaya başladı. Burada diyor ki yani ya suyu az içiyorsunuz ya da diyor çok inatçısınız. Yani damar tuttu mu diyor kimse önüne geçemez.
Suyu az içiyorum. O da var.
Yani suya da böbreğe de dikkat edelim diyor.
O da var.
Evet, bakıyoruz düşük tansiyonlusunuz. Halsiz ve yorgun hissediyorsunuz.
Evet.
Oraya diyor bir dikkat edelim. Bu kisle alakalı bir durum, hani bir işte aynen bir bakmakta, aynen bir baktıralım.
Bakmakta fayda. Fibrokistlere bir baktıralım diyor.
Çok da hassas ve kırılgansınız ama kalpte çarpıntı yaşıyorsunuz. Evet, doktora gidiyoruz.
Kalp çarpıntısı.
Kalp çarpıntısı, yarım nefes şeklinde. Peki sarkaç yapalım mı?
Hadi yapalım.
Evet, radyestezi bilim dalıdır.
Yine bununla mı?
Bunu alıyoruz. Şimdi bu radyestezi bilim dalıdır.
Tamam.
Yani sarkaç diye geçer. Tesbihlerle kıble bulunur. Bu da bir radyestezi bilim dalıdır.
Hı hı.
Şimdi bunu size kodladım. Taşın, evet, avucun orada bir enerji durumu var. Evet, akupunktur noktasıdır. Enerji noktası. Şimdi şuradan diğer elinizle tutun. Tuttunuz. Evet. Benim söylediğim sesli söyleyeceğiz. Parmaklar açık çünkü enerjinin akması lazım. Bu duruyor. Evet. Benim söylediğim sesli söyleyeceğiz. Parmaklar açık çünkü enerjinin akması lazım. Bu duruyor. Evet. Benim söylediğimi söylüyorsunuz. Kainat bir eczane.
Kainat bir eczane.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Bana odaklısın.
Bana odaklısın.
Lütfen tam daire dön.
Lütfen tam daire dön. Niye dönüyor?
7 çakramın blokajını dönerek aç.
7 çakramın blokajını dönerek aç.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Lütfen yavaşla, yavaşla ve üzerimde bulunan, bana ait olmayan, bana hizmet etmeyen nazarı ileri geri giderek al.
Lütfen yavaşla, yavaşla ve üzerimde bulunan, bana ait olmayan, bana hizmet etmeyen nazarı ileri geri giderek al.
İleri geri git ve pozitife çevir.
İleri geri git ve pozitife çevir.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Lütfen tersine dön.
Lütfen tersine dön.
Tersine dönmeni istiyorum.
Tersine dönmeni istiyorum.
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Dur lütfen.
Dur lütfen, ben acaba bilinçsizce mi yapıyorum bunu?
Açıklayacağım, açıklayacağım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Siz bir enerjisiniz. Evde herkes aynı koltuğa oturur. Bakın farklı bir koltuğa oturmaz.
Bu nasıl oldu?
Anlatırım. Şimdi siz bir enerjisiniz. Taşta da bir enerji var. Ve biz komut verdiğimizde taş dön deyince döner. Hatta kayıpları bulur. Radyestezi bilim dalıdır. Bunun içerisinde farklı bir enerji yok. Hepsi bir bilimdir. Burada Azerbaycan'da, Rusya'da, İsrail'de, Hollanda ve Almanya'da bunların okulları var. Ve ben de geleneksel modern tamamlayıcı tıp dernek eş başkanı olarak burada Türkiye'de bu enerji sistemleriyle ilgili okulların açılması için mücadele ediyoruz. <laughs> Evet, hepsi bilimsel, hepsi bilimsel, bilimsel.
Ben şaşırdım. Gerçekten şaşırdım.
<laughs>
Peki şu anda izleyicilerimiz de ekrana kilitlenmiş durumdalar tahmin ediyorum.
Evet.
Şunları da sorayım. Yine çok merak ediliyor. Burçların taşları.
Bakın neden kırmızı? Şimdi kırmızı kök çakranın rengidir. Kök çakra nedir? Üremektir, değil mi? Üreyip paramız üresin, toprak alalım. Paramız artsın, işte araba alalım, ev alalım. Şimdi öyleyse siz paranızın artmasını istiyorsanız kırmızı cüzdan. İçine de ne yapıyoruz? Sitrin.
Sitrin koyuyoruz.
Para taşı koyuyoruz. Para taşı koyuyoruz ve niyetinizi yapın ve görün.
Ve
Görün diyor. Görün.
evrene gönderin diyorsunuz.
Aynen evrene gönderin.
Taşların gizemini keşfettikten sonra sizin hayatınızda neler değişti Belgin Hanım?
<laughs> Çok fazla.
Gerçekten.
Sizin de biliyorsunuz ilk 2008'de, 2009'da yayın yapmıştık.
Evet.
O zaman daha taşlara yeni dalmıştım ben. Hiç sevgi ve şifa aksın diyorum.
Herkese, herkese şifa dileklerimizi gönderelim biz de Belgin Hanım'la beraber.
Aynen.
Kısacık bir ara vereceğiz. Sonrasında yine beraberiz. Yine bir CHP kurultayına döneceğiz. Bakalım son gelişmeler neler? Önce kısacık bir ara. İstanbul'un en prestijli uluslararası yelken organizasyonu Bosphorus Cup'ın finali gerçekleşti. 1000 yelkenci İstanbul Boğazı'nda kıyasıya mücadele etti. Eray Görgülü ile birlikte kurultay izlenimlerini aktardılar. Tabii ki kafalarda oluşan bazı soru işaretleri var. Onu da Levent Eke, Eray Görgülü'ye sordu. İşte yeni bir parti hazırlığı söz konusu olabilir mi?
Bir mutlak butlan kararı sonrasında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol haritası ne olur gibisinden bunlar zaman içerisinde göreceğimiz, şahit olacağımız aslında sonuçlar olacak. Şimdi bugün önemli bir seçim daha var. Sadece siyasette değil, futbol camiası için de önemli bir seçim günü. Fenerbahçe bugün olağanüstü genel kurula gidiyor. Ali Koç ve Saadettin Saran başkanlık için yarışıyor. Şimdi hemen dönelim ve Berke Gültekin'den detayları alalım. Evet, sevgili Berke, Ekol Sports'la birlikte tabii ki biz de orada yakinen takip ediyoruz bu seçimi. Şimdi Saadettin Saran ve Ali Koç, Ali Koç ikinci döneminde bu yarışın sonucu ne olur gibi gözüküyor? Sen ne hissediyorsun? Kim başkanlık koltuğuna devam eder ya da devralır? Orada oy kullanan kurul üyeleri, Fenerbahçe taraftarları ne diyor? Nasıl bir Fenerbahçe yolu gözüküyor? Bu sene şampiyonluk gelir mi? Bir soru, bin bir cevap olacak. Buyurunuz efendim. Da sonuna geldik. Ben de güzel bir hafta dileyim izleyicilerimize. Önümüzdeki hafta cumartesi pazar yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.